Bu dersimizde, yani bu videoda yönetim kurulu bünyesinde kurulan komitelerden bahsedeceğiz. Bir önceki, bir önceki dersimizde videoda denetim komitesinden bahsetmiştik. Yine yönetim kurulu bünyesinde kurulan bir komite, görevlerinden, amaçlarından, niçin var olduğundan bahsettik. Bunun dışında da daha bir sürü komite var. Bunları da bu derste öğreneceğiz. Bunların yasal dayanağını yine göreceğiz. Ne işe yaradıklarını anlayacağız. Anlayacağız da niçin var bu komiteler? Bu komitelerin bulunmasının iki sebebi var. İki temel sebebi var. Birincisi güveni tesis etmek. Bu komiteler bir kurumda, bir şirkette olduğu zaman yatırımcılar, müşteriler, kreditörler, finansman yani sağlayan herkes ve kanun, tabii ki kanun düzenleyicileri şunu bilecek. Bu şirket evet doğru şekilde yönetiliyor. Bu şirket riskleri doğru şekilde yönettiği gibi gerekli önlemleri de alıyor. Ne için alıyor bu önlemleri? İşte orada ikinci seviyeye geçiyoruz. Kar edebilmek için, hayatta kalabilmek için. Bu da ikinci amacı. Yani bu komiteler bir güven tesis edecek. İkincisi de şirketin doğru yolda olduğuna garanti verecek. Yani bir çeşit kılavuzluk yapacak. Şimdi bunu da nasıl yapacak? Birazdan göreceğiz o komitelerde riskin yönetimini sağlayarak, doğru insanların işe alınmasını sağlayarak, bu insanlara, bu doğru insanlara doğru maaşların verildiğini, doğru bonusların, doğru primlerin verildiğinden emin olarak. Şimdi diyeceksiniz ki bu niye önemli? Bunu yapmadığı için batan milyar milyar dolarlık şirketler oldu. Tabii özellikle Amerika'da oldu. Bunu gördükleri için bu tür sıkıntılar yaşanmasın diye yönetim kurulu bünyesinde komiteler oluşturuldu. Çeşit çeşit komite var. Onları zaten birazdan göreceğiz. Yönetim kurulu düzeyindeki, yani seviyesindeki komiteler bir kuruluşun temel meselelere, yani karşı karşıya olduğu temel meselelere ve sorunlara odaklanmasının etkili bir yoludur. Dünya çapında uygulanır. Neden etkili bir yoldur? Bir kere bu temel meseleler, sorunlar ne? Her şey olabilir ki genellikle ağırlıklı risktir. Birazdan göreceğiz. Risktir. Doğru insanı seçmektir. Aday, yani aday belirlemektir. Veya bu adaylara ne kadar ücret ödeneceğiyle ilgili konulardır. Bunların hepsi milyar milyar dolarlık, dediğim gibi şirketlerin batmasına neden olan konular. Bundan sonra da devam edebilir. İşte kanun koyucular da bunun olmasını istemediklerinden dolayı komiteler zaten hayatımızda ve var. Şimdi etkili dedik ya, niçin etkili? Çünkü her bir konu, her bir mesele, yani bizim için, her şirket için farklı olabilir. Bir mesele var. O meseleye özel bir yaklaşım gerekir çözmek için. Her şirket için bu farklı bir yaklaşımdır. Yani öyle herkes için uygulanabilir bir sistem olması çok da mümkün değil. İşte bu özeni, bu dikkati, yani odaklanmayı sağlayacak olan bu komitelerdir. Bu komiteler kimlerden oluşur? Yönetim kurulu üyelerinden oluşur. Ama icracı olmayan, yani operasyonel işlere karışmayan yönetim kurulu üyelerinden olurlar. Yani bağımsızdırlar.
İşi bilirler, zaten o iş için seçilmişlerdir. Riskse riskten ilgilenir, finanssa finansla ilgilenir, bilir. Muhasebe ise muhasebeyle ilgili konulara hakimdir. Bu tür insanlardan seçir. Uyum sorunu olabilir, kamuyla ilgili ilişkilerde deneyimli birisi olabilir. Yani aklınıza gelebilecek o şirket için temel sorun, temel mesele kabul edilen ne varsa o sorunları çözmeye yönelik insanlardan oluşur. Dediğim gibi icracı olmayan yönetim kurulu üyelerinden oluşur. Şimdi yönetim kurulu tek başına bir sürü zaten konuyla ilgilenmek zorunda. Önüne gelen bir sürü evrak oluyor. Bir sürü mesele konu. Şimdi tek başına bir yönetim kurulunun bütün bu sorunlarla, konularla karar merciği olarak ilgilenmesi mümkün değil. Bunun için, bunun için komiteler var. Yani ne anlıyoruz buradan? Böl, yönet mantığı var. Yani her bir meseleyi küçük bir hale getiriyoruz. Tek başına bir konu haline getiriyoruz ve onu yönetecek, onunla ilgili karar alınmasını sağlayacak en azından yönetim kuruluna bu konuda bir fikir verebilecek insanları da onun başına getiriyoruz. O komitenin başına getiriyoruz. Dikkat! Böl ve yönet mantığı. Sorunları küçük küçük dilimler halinde, yani bir pastanın dilimleri gibi, bir kere de nasıl yiyemezsin pastayı ama küçük küçük dilim halinde yiyebilirsin. Aynı onun gibi. Sorunları da konuları da böl ve yönet mantığıyla tek tek ele alır komiteler. Böylece bir işin, bir meselenin çözülmesini de kolaylaştırır. Bahsettiğimiz komiteler yönetim kurulu seviyesinde, bünyesinde olduğu için, yani üyeleri de yönetim kurulu üyeleri olduğu için önemli bir görünürlüğe sahip ve etkiye sahip doğal olarak. Yani yönetim kurulu üyelerinin içinde olduğu bir konuda üst yönetimin veya onun da altındaki yöneticilerin umursamaz bir tavır takınması mümkün değil. Çünkü senin maaşın da ona bağlı. Senin işinde devam edip etmeyeceğine karar verecek olan da onlar. Dolayısıyla etkisi şirket içerisinde gayet yüksek. Bu yönetim kurulu seviyesindeki, bünyesindeki komitelerin yasal dayanağı Türk Ticaret Kanunu'na dayanıyor. Şimdi Türk Ticaret Kanunu'ndaki ilgili maddeleri bir görelim, anlayalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Neyi anlayalım? Nasıl vücut bulduğunu bu komitelerin anlayalım. Hadi gelsin. Türk Ticaret Kanunu madde üç yüz altmış altı. Bunun ikinci paragrafı diyor ki, yönetim kurulu işlerin gidişini izlemek, kendisine sunulacak konularda rapor hazırlamak, kararlarını uygulatmak. Bakın bu da çok önemli. Kararlarını uygulatmak için yönetim kurulunun demek ki bir şeye ihtiyacı var. Neye geliyor? Veya iç denetim amacıyla içlerinde yönetim kurulu üyelerinin de bulunabileceği komiteler ve komisyonlar kurabilir diyor. Evet, burada bitti mi? Bitmedi. Gelsin diğer madde. Madde üç yüz yetmiş beş birinci paragrafı neyle alakalı? Yönetim kurulunun devredilemez ve vazgeçilemez görev ve yetkileriyle ilgili. A, B bizimle ilgili değil. C'ye atlıyoruz direkt. Bakın ne diyor? Muhasebe, finans denetimi ve şirketin yönetiminin gerektirdiği ölçüde finansal planlama için gerekli düzenin kurulması. Yönetim kurulunun görevi. Bunu yapabilmesi için de, bunu gerçekleştirebilmesi için de komite ve komisyonlara ihtiyacı var. Bitti mi? T T K, Türk Ticaret Kanunu bitmedi. Gelsin diğer madde. Madde üç yüz yetmiş sekizde bakın birinci paragrafta ne diyor?
Pay senetleri borsada işlem gören şirketlerde yönetim kurulu şirketin varlığını, gelişmesini ve devamını tehlikeye düşüren sebeplerin erken teşhisi, bunun için gerekli önlemler ile çarelerin uygulanması ve riskin yönetilmesi amacıyla uzman bir komite kurmak, sistemi çalıştırmak ve geliştirmekle yükümlüdür. Çok açık, çok net. Riskin erken tespitinden bahsediyoruz. Riskin yönetilmesinden bahsediyoruz. Gelsin devamı. Şimdi devamında bizi ilgilendiren kısımda da bakın. Diğer şirketlerde, yani payları borsada işlem görmeyen diğer şirketlerde bu komite denetçinin gerekli görüp bunu yönetim kuruluna yazılı olarak bildirmesi halinde derhal kurulur ve ilk raporunu kurulmasını izleyen bir ayın sonunda verir. Kim bu denetçi? İç denetçi değil, dış denetçilerden bahsediyoruz burada. İkinci bakın paragraf geldi üç yüz yetmiş sekizinci maddenin. Komite yönetim kuruluna her iki ayda bir vereceği raporda durumu değerlendirir. Varsa tehlikeleri işaret eder, çareleri gösterir. Evet gördük. Kanun ne diyor özetle? Kanun diyor ki bir kuruluşun ayakta kalması için, bir kuruluşun kar etmesi için, etkin ve etkili çalışması için gözetim görevini yerine getirmeli yönetim kurulu diyor özetle. Yani böyle özetleyebiliriz. Şimdi bu gözetim görevini yönetim kurulunun kendisi birebir her konuda yapamayacağına göre, çünkü yönetim kurulu üyelerinin tamamı, örnek veriyorum finansta yetkin olmayabilir, tecrübesi olmayabilir veya teknoloji firması da teknolojide olmayabilir. Muhasebede, finansta çok iyidir ama teknolojide zayıftır, olabilir. İşte böyle durumlarda konuya özel, tecrübeli, deneyimli insanları yönetim kuruluna alıp komitelere atamak lazım ki şirketin karşısına çıkabilecek bütün sorunlar, meseleler ele alınabilsin. Ne, kimler tarafından? Yetkin, tecrübeli, işi bilen insanlar tarafından. Türk Ticaret Kanunu'ndaki temelleri gördük. Yani komitelerin kurulmasına ilişkin kanuni temelleri gördük ama asıl detaylar Sermaye Piyasası Kanunu'nda on yedinci maddesinde buna ilişkin düzenlenen bir tebliğ var. Kurumsal Yönetim Tebliği. Kurumsal Yönetim Tebliğinde borsada payları işlem gören şirketlerin yönetim kurulu bünyesinde oluşturulması gereken komiteler sayılıyor. Şimdi bunlar neymiş? Gelsin slide ekrana, beraber görelim. Evet. Kurumsal yönetim tebliği kapsamında payları borsada işlem gören şirketlerde yönetim kurulu bünyesinde oluşturulması gereken komiteler nelerdi? Bakalım. bir. Denetimden sorumlu komite. Bunu daha önceki zaten dersimizde işlemiştik. Oraya dönüp bakabilirsiniz detaylar için. iki. Kurumsal Yönetim Komitesi. Gelsin diğeri Aday Gösterme Komitesi. Diğeri gelsin Riskin Erken Saptanması Komitesi. Bunu zaten T T K'da da, yani Türk Ticaret Kanunu'nda da çok açık net bir şekilde yazıyordu. Gördük biraz önce. Ve Ücret Komitesi. Evet, komitelerin hangileri olduğunu gördük. Şimdi özet olarak komiteler yönetim kurulunun görev ve sorumluluklarını daha sağlıklı, etkin, etkili yerine getirmesini sağlar. Şimdi arkadaşlar ne yapalım bu aşamadan sonra? Az önce gördüğümüz komitelerin görevlerini, Amaçlarını bir nevi inceleyelim. Kafamıza iyice otursun. Şimdi bunlardan sonra bir de dünya çapında uygulanan başka komite komiteler var. Bir de onlara bakacağız. Diyelim. Şimdi Kurumsal Yönetim Komitesi'nden başlayalım. Devam edelim yani. Şimdi Kurumsal Yönetim Komitesi'nin görevleri neler? Şimdi birincisi şirketin rekabet gücünü ve sürdürülebilirliği artırmak amaçlarıyla yasal mevzuat ve uluslararası kabul gören standartlar çerçevesinde sürekli iyileştirme süreçlerini uygulamaya koydurur. Çünkü bunu normalde kimse yapmak istemez. Eğer böyle vizyoner bir yönetici varsa illaki yapar ama onun dışında birilerinin ittirmesi gerekiyor arkadaşlar. O da genellikle işte Kurumsal Yönetim Komitesi, yani yönetim kurulu seviyesindeki önemli kişiler oluyor. Gelsin diğer görevi Kurumsal Yönetim Komitesi'nin. Yönetim kurulunun şirketin tüzüğüne, yönetmeliklerine ve en önemlisi S P K'nın kurumsal yönetim ilkelerine uyumunu gözetir. Gelsin bir diğer görevi. Mevzuat ve yönetim ilkelerinin uygulanmaması nedeniyle meydana gelebilecek çıkar çatışmalarını ortadan kaldıracak tedbirleri yönetim kuruluna sunar. Gelsin diğer görevi. Mevzuat uyumluluğundaki değişiklikler ve uyum raporlaması konularında yönetim kuruluna rehberlik eder. Uyum raporlamasını yönetim kuruluna sunar. Yani uyum raporlamasını kim hazırlıyor o zaman? Hazırlatıyor daha doğrusu. Kurumsal Yönetim Komitesi. Mevzuat uyumluluğundaki değişiklikler nelerdir? Mevzuat değişiklikleri, yani kanunlar, yasalar, tebliğler, yönetmelikler değişmiştir. E tabi doğal olarak şirketin de bunlara uyumu değişecek. Uyumlu muyuz değil miyiz bakılacak. İşte bunlar Kurumsal Yönetim Komitesi'nin önemli görevlerinden biri. Gelsin diğer görevi. Komitenin kuruma en iyi şekilde hizmet etmek için hangi direktifleri takip etmesi gerektiğini belirlemek üzere bir komite tüzüğü oluşturulmasına ve güncel tutulmasına yardımcı olur. Komite tüzüğü arkadaşlar o kişilerden ne iş beklendiğini net bir şekilde ortaya koyacağı için, yani sen o işi yapmalıydın niye yapmadın gibi çıkar çatışmaları engellenmiş olur. Daha en baştan bu önemli. Ve gelsin diğer görev, komiteler ve diğer yönetim kurulu yapısal değişiklikleri için önerilerde bulunur. Yani yönetim kurulundaki yapısal değişiklikleri de ancak yine yönetim kurulu seviyesindeki bir komite önerebilir doğal olarak. Şimdi arkadaşlar diğer görev geliyor. Yönetim tarafından önerilen politika değişikliklerinin gözden geçirilmesine ve onaylanmasına yardımcı olur. Şimdi yönetim, yani üst yönetim bazı politika değişiklikleri önerecek. Bu herhangi bir konuda olabilir. Şimdi bunlar tabii şirketin amaçlarına, hedeflerine ulaşmasını doğrudan etkileyecek olan şeyler. Şimdi bunlar yerinde mi? Bunu kim gözden geçirecek? Yönetim kurulunun onayına sunulacağına göre yönetim kurulu tabii ki gözden geçirecek ama yönetim kurulunun da buna vakti yok. Bunun için işte özel bir komite var. Kurumsal Yönetim Komitesi, o buna bakacak ve onaylanması için yönetim kuruluna telkinde bulunacak. Yani onaylayabilirsin veya onaylayamazsın diye görüşünü bildirecek. Evet arkadaşlar, diğer görevi Kurumsal Yönetim Komitesi'nin Bu işte zaten çok net. Şirkette aday gösterme komitesi ve ücret komitesi bulunmadığı takdirdeki genelde bulunmaz. Bu komitelerin görevlerini yerine getiren kim? Kurumsal Yönetim Komitesi. Evet, şimdi arkadaşlar bu aday gösterme komitesinden bir bahsedelim. Aday gösterme komitesinin görevi neymiş? Yönetim kurulu ve idari sorumluluğu bulunan yöneticilik pozisyonları için, şimdi yönetim kurulundaki üyeler için, ya dışarıdan yeni bir üye alınabilir, her yer, her şirket bir aile şirketi değil sonuçta. Bir yönetim kurulu üyesi seçilecek, kim olacak bu? Veya idari sorumluluğu bulunan yöneticilik pozisyonları. Bu da yani üst düzey ve önemli pozisyonlar için uygun adayların saptanması, değerlendirilmesi, işe alım sonrasında oryantasyonu ve eğitilmesi konularında şeffaf bir sistemin oluşturulması ve bu hususta politika ve stratejiler belirlenmesi çalışmalarını yapar. Şimdi normalde buradaki bahsettiğimiz işler kimin işi? İnsan kaynaklarının işi. Ama arkadaşlar nasıl yönetim kurulu önemli konuların bir kısmını kendisi komiteler aracılığıyla kontrol ediyor, yönetiyor. Aynı şey burada da geçerli. Yani insan kaynaklarına bırakılamayacak kadar, sadece insan kaynaklarına bırakılamayacak kadar büyük önemli konular, işte yönetim kurulu üyeleri gibi veya üst yönetimin seçilmesi gibi, işte buna aday gösterme komitesi bakıyor. Çünkü aday gösterme komitesi kimlerden oluşacak? Bu işlerde zaten tecrübeli, ya insan kaynakları konusunda tecrübeli, ya o sektörde gayet tecrübeli insanlardan oluşacak ki doğru kişi işe alınabilsin. İnsan kaynakları süreçlerine olumlu bir katkı sağlanabilsin. Gelsin diğer görevi aday gösterme komitesinin. İş tanımları da dahil olmak üzere bir yönetim kurulu üyesi işe alım stratejisi oluşturulmasına yardımcı olun. Aday gösterme komitesi bakın neden önemli? Çünkü aday gösterme komitesi en başta dönüp geliyoruz. Hani bu nereden geliyor bu konu? T T K'dan ve sermaye piyasası hani kanunundan geliyor. Bu firmalar, yani bu kanunlara tabi olan firmalar genelde halka açık, halka payları borsada işlem gören şirketler olduğu için yani gerçekten çok büyük. Yani aile şirketleri modunu artık aşmışlar. Dolayısıyla dışarıdan uzmanlar, yani böyle yönetim kurulu seviyesinde uzmanlar yetişmiş, kendini geliştirmiş veya ka- kamuda veya özel sektörde etkisi olan insanları alıyorlar. Şimdi bunları almak için ama bir iş tanımı, bir strateji olması lazım. Yani her önüne geleni de almayacak tabii ki bu şirketler. İşte bunu kim sağlıyor? Aday Gösterme Komitesi sağlıyor. Şimdi diğer bir görevi de Aday Gösterme Komitesi'nin yönetim kurulunun yapısı ve verimliliği hakkında düzenli değerlendirmeler yapar ve bu konularda yapılabilecek değişikliklere ilişkin tavsiyelerini yönetim kuruluna sunar. Az önce söylediklerimizin biraz daha derli toplu hali aslında. Şimdi geldik riskin erken saptanması komitesinin görevlerine. Gelsin iyi ki şirketin varlığını, gelişmesini ve devamını tehlikeye düşürebilecek risklerin erken teşhisi, tespit edilen risklerle ilgili gerekli önlemlerin alınması ve riskin yönetilmesi amacıyla çalışmalar yapmakla sorumludur. Devlet daha ne yapsın? Kanun koyucular daha ne yapsın? Yani bunu artık T T K Türk Ticaret Kanunu'na da koymuş. Yani sonuçta çok büyük bir şirketsen, Senin payların borsada işlem görüyorsa batmaman lazım ki sana para yatıran halkın da yatırımcıların da parası batmasın. İşte seni batırabilecek, senin kar etmeni engelleyebilecek ya da riskleri erkenden saptamak gerekiyor. İşte bunun için de bir komite gerekiyor, gördük. Şimdi diğer görevi gelsin. Riskin erken saptanması komitesinin söz konusu risklerin etkilerini en aza indirebilecek risk yönetim ve bilgi sistemlerini, bakın dikkat edin, risk yönetim ve bilgi sistemlerini ve süreçlerini de içerecek iç kontrol sistemlerini oluşturmak üzere yönetim kuruluna tavsiyelerde bulunur. İç kontrol sistemi oluşturulacak arkadaşlar. Zaten bu olmadan mümkün değil. İç kontrol sistemi ne demek? Bir, yani çok çok özet olarak söylüyorum. İç kontrol sistemi bir şirketi hedeflerin, amaçlarına ulaştırmak için gereken süreçlerin doğru işleyip işlemediğini, kontrollerin doğru işleyip işlemediğini ortaya koyan sistemdir. Bu sistem o yüzden yönetim kurulu seviyesinde ele alınması gereken bir şey. Gelsin diğer görevi, riskin erken saptanması komitesinin bir diğer görevi de risk yönetim sistemlerini en az yılda bir kez gözden geçirir doğal olarak. Çünkü risk dinamik, bırak hatta yılda bir kezi en az diyor zaten. Her ay gözden geçirsen ancak yakalayabilirsin günceli. Evet arkadaşlar, gelsin şimdi ücret komitesini görelim. Ücret komitesinin görevleri neler? Şimdi birincisi, yönetim kurulu üyelerinin ve idari sorumluluğu bulunan yöneticilerin ücretlendirilmesinde kullanılacak ilke, kriter ve uygulamaları şirketin uzun vadeli hedeflerini dikkate alarak belirler ve bunların gözetimini yapar. Diğer görevi neymiş? Ücretlendirmede kullanılan kriterlere ulaşma derecesi dikkate alınarak yönetim kurulu üyelerine ve idari sorumluluğu bulunan yöneticilere verilecek ücretlere ilişkin önerilerini yönetim kuruluna sunar. Evet, halka açık, yani payları borsada işlem gören şirketlerde bulunması gereken komiteleri gördük ama illa böyle şirketlerde olacak diye bir kaide yok. Özel, yani payları halka açık olmayan, borsada işlem görmeyen şirketlerde de bu komiteler uygulanabilir. Başka adlarda da uygulanabilir ama amaç aynı. Yönetim kurulunun etkin, etkili, sağlıklı bir gözetim yapabilmesini sağlamak. Dünya çapındaki komite uygulamalarıyla devam edelim. Bunların dışında bunlar dahil artı başka komiteler de kuruluyor. Özellikle Amerika'da, Kuzey Amerika'da. Onları da inceleyelim çünkü sınavda, C I A sertifikalı iç denetçi sınavında bunlarla da alakalı bir soru gelebilir. Aklımızda, yani en azından kulağımızda kalsın. Hadi gelsin. Evet, Stratejik Yönetim Komitesi. Bu komite ne yapar? Bu komite kuruluşun misyon ve vizyonunun geçerli ve güncel olmasını, mevcut strateji ve stratejik planlarını yansıtmasını sağlar. Şimdi misyon ve vizyon birçok firmada yok bile ama olması gerektiğini biliyoruz. Şimdi bunların geçerli ve güncel olması lazım. Şirketin stratejisi olacak, stratejik planları olacak. Bu ikisinin birbiriyle uyumlu olması lazım. Şimdi bu komitenin başlıca sorumluluğu stratejik planın doğru bir şekilde anlaşıldığından ve tüm organizasyonun iş bölümleri ve işlevleri genelinde tam olarak uygulandığından emin olmaktır. Gelsin diğer bir komite, Finans Komitesi, adından belli. Detaylandıralım.
Komite önemli fon taahhütlerini kontrol eder ve sermaye harcamaları bütçeleri ile işletme bütçelerinin stratejik ve operasyonel planlarla tutarlı olmasını gözetir. Bunu genelde genel müdür yapar bizim Türkiye'deki şirketlerde ama çok daha büyük kapsamlı bir şirkete gittiğimizde finans komitesi gerekli olur. Çünkü genel müdür de aşacak seviyede detaylı kapsamlı bütçeler olabilir, olur. Bu komite ayrıca uzun vadeli yatırım planlaması, yeni sermaye artırımı, temettü beyanı ve duruma göre birleşmeye satın alma ile elden çıkarma işlemlerine odaklanmaktadır. Şimdi gelsin diğer bir komite, Etik Komitesi. İşte denetçilerin en çok muhatap oldukları konulardan biri Etik Komitesi. Etik Komitesi ne yapar? Bu komite bir kurumun üst ve orta düzey yöneticileri ile diğer çalışanları tarafından gerçekleştirilen etik dışı davranışlar hakkında kurum içinden ve dışından gelen şikayetleri inceler. Denetim komitesi de yapar aynı şeyi arkadaşlar. Aslında düşündüğümüz zaman bu etik komitesi sadece ama bu konu üzerinde uzmanlaşmış, bu konuya odaklanmış bir komite. Türkiye'de değil, dünyadaki daha çok tabii Amerika'daki uygulamalardan kaynaklı bir şey bu. Evet, Sosyal Sorumluluk Komitesi. Şimdi Kurumsal Sosyal Sorumluluk Komitesi, ki bir parantez açayım burada madem parantezi gördük, günümüzün en gözde konularından birisi. Bu komite özellikle üçüncü dünya ülkelerinde karşılaşılan çocuk işçiliği ve bunun gibi meselelerle birlikte endüstriyel kirliliğin göllere ve nehirlere boşaltılması, hayır kurumlarına bağış yapılması gibi konularla ilgilenir. Bizim ülkemizde kimse üçüncü dünya ülkelerinde karşılaşılan çocuk işçiliğiyle ilgilenmez genelde. Çünkü zaten bizde bile çocuk işçiliği var, gözükmese de. Ama endüstriyel kirlilik herkesin gündeminde olan bir şey. Bunlar daha çok Amerika'nın meseleleri ki zaten bu Sosyal Sorumluluk Komitesi'ni de Türkiye'de göremezsiniz. Amerika'da görebilirsiniz ve kurumsal iletişimin önemli bir parçasıdır bu. Aklınızda olsun. Gelsin diğer komite, Sendikal İlişkiler Komitesi. Her ne kadar Türkiye ve Avrupa böyle sendikal bir ülke gibi bilinse de kafamızda otursa da aslında Amerika sendikaların neredeyse cenneti. Orada sendikalar gerçekten güçlü, belli olmasa da. Şimdi bu da zaten Amerika'ya özgü bir şey yine daha çok. Bu komite sendika ile ilgili sözleşme, ücret pazarlığı ve bunun gibi meselelerle ilgilenir. Bu komite ayrıca kurum yönetimiyle sendika arasındaki çatışmalardaki, Amerika'da bu çok sık olur, tampon görevi üstlenir. Gelsin diğer bir komite, Makam Tazminatı Huzur Hakkı Komitesi. Şimdi bu Türkçesi tabii, yani İngilizcesi biraz daha farklı ama şimdi bu ne demek? Şimdi Makam veya Huzur Hakkı Komitesi kısa vadeli sonuçlar yerine uzun vadeli performansa odaklanarak, bakın burada çok önemli bir şey var. Şimdi kısa vadeli sonuç ne? Kar yapalım, kardan payımızı alalım değil. Onun yerine uzun vadeli performans, yani çok uzun süre yine hatırı sayılır oranda kar edelim. Ama şirketi batırmayalım. Önemli olan bu. İşte buna odaklanarak kuruluşun hedeflerine ulaşmasına yardımcı olan yönetim kurulu ile diğer kilit yöneticiler için ücret düzenlemelerini değerlendirir. Yani onları üzmez. Onlara şu mesajı verir kısaca. Der ki sen bu şirketi uzun vadeli olarak düşün.
Bu şirketi uzun vadede kâra geçirmeyi düşün. Yani sadece bu yıl için değil, uzun vadede toplama baktığımızda bugünküne göre çok daha fazla kâr etmiş olalım. Hissemiz değerlenmiş olsun. Yani kısa vadede düşünme diyor kısaca. İşte bu kapsamda yönetici tazminatı, yönetim kurulu tazminatı, yöneticiler ve yönetim kurulu üyeleri için teşvik paketleri, işte yani bunu huzur hakkı dediğimiz şeyler bunlar aslında. Yani ikramiyesi, hisse senedi, yan hakları ya da makam tazminatı de diyebiliriz. İşte bu tür konuları ele alır bu komite. Şimdi gelsin diğeri soruşturma komitesi. Adı bile kallavi. Bakın şimdi bu soruşturma komitesi resmi kurumlardan, mesela vergi dairesi, S G K olabilir. Gelen sorulara verilen yanıtları değerlendirmek için kurulur. Bu komite aynı zamanda ortaya çıkan şirket içinden, yani tüyo verme skandalları ve bunun gibi etik olmayan davranışları da inceler. Şimdi etik komite ne yapar diyebilirsiniz. Etik de zaten belki hani şirket içinden gelen bu tür yani ihbarları değerlendirir ama soruşturma komitesi biraz daha böyle cezaya yönelik. Yani şirkete bir ceza gelebilir. Bir ceza gelmemesi için onu nasıl soruşturalım, araştıralım, nasıl bağlayalımı aslında odağına alıyor. Gelsin diğer komite, daimi komisyon. Şimdi daimi komisyon yönetim kurulu üyeleriyle üst yönetime ödenecek tazminat huzur hakkı ile ikramiyeydi, primdi ve diğer ödemeleri içeren ödeme paketlerini periyodik ve bağımsız olarak inceler ve yerindeliğini değerlendirir. E bunu az önce gördük diyeceksiniz. Hani makam tazminatı huzur hakkı komitesi vardı. Evet doğru var. İşte bunun da başka bir versiyonu daimi komisyon. Şimdi buradaki amaç ne peki? Bahsi geçen ödeme paketlerinin aynı sektördeki diğer şirketlerle paralel bir seviyede olduğundan emin olmaktır. Bu komitenin bir diğer önemli görevi de paydaş ve hissedar ilişkilerini gözetmektir. Yani aslına bakarsanız diğer komiteyle yaptığı iş aynı, ismi farklı. Tabii ki nüans farkları var. Hissedar ilişkileri, paydaş ilişkilerini gözetmek. Yani bu birazcık daha az önceki, az önce gördüğümüz komitenin bir tık üstünde, biraz daha uzmanlaşmış olanı. Gelsin diğer komite, şikayet komitesi. Şimdi şikayet komitesi adı da üstünde yazdık. Bu komite sendikalı veya değil, tüm çalışanlarının, müşterilerin, tedarikçi ve yüklenicilerin adil olmayan uygulama ve ayrımcılık iddiaları inceler ve değerlendirir. Şimdi arkadaşlar ayrımcılık iddiası Amerika'da çok yaygın. Yani ben Afrika kökenli Amerikalıyım, ben Asya kökenli Amerikalıyım, ben kadınım, ben L G B T Q olduğum için beni işe almadılar, bana daha az maaş veriyorlar gibi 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 bir sürü iddialar var. Şimdi bu iddialar ciddi, mahkemeye gittiği zaman da çok sağlam ceza ödeyebilir yani şirketler. Dolayısıyla Amerika'da, Kanada'da böyle yerlerde bu tür konuları değerlendirecek böyle bir şikayet komitesi bulunuyor. Gelsin diğeri, İnsan Kaynakları Komitesi. İnsan Kaynakları Komitesi yönetimle işbirliği halinde, yani yönetimle işbirliği halinde olacak tabii ki, zaten öbür türlü iş yürümez. İşe alım, çalışanların eğitilmesi ve görevden alınması, iş sözleşmelerinin düzenlenmesi konularına ilişkin politika ve prosedürlerin belirlenmesiyle ilgilenir. Diyeceksin ki e, bu zaten insan kaynaklarının işi değil mi? Doğru ama peki bu politika ve prosedürler kim onaylayacak? Yönetim kurulu. Yönetim kurulu seviyesinde bir şey. Dolayısıyla önemli bir konu. Bu komitenin diğer bir önemli görevi de iç ihbarda bulunanlara karşı yapılan misillemelere yönelik şikayetleri ele almaktır. Misilleme ne demek? Yani ben bir şeyi ihbar ettim. Şirketin içinde bir adil olmayan bir uygulamayı veya bir dolandırıcılığı ihbar ettim. Sonra kalktılar Öbür tarafı cezalandıracaklarını bir de benim üzerime geldiler. Şimdi öyle bir şey olması durumunda bunu mutlaka engellenmesi lazım. Bunu da cezalandırılması lazım böyle bir misillemenin. Çünkü öbür türlü zaten bu ihbar sistemi, bu etik hattı gibi konular asla işlemez. Gelsin Teknoloji Komitesi. Şimdi Teknoloji Komitesi teknoloji yatırımlarına, tabii doğal olarak otomasyon projelerine, siber risk ve saldırılara, kötü amaçlı yazılım ve veya fidye yazılımı saldırılarına, veri ihlallerine, web sitesi sorunlarına ve diğer teknolojik risklere odaklanır. Teknoloji Komitesi, teknoloji projelerinin yapılan yatırımları onaylayan, izleyen bir yönetme kurulu olarak da bilinir. Bu tabii teknoloji yoğun şirketlerde, mesela örnek veriyorum Amazon. O kadar çok teknolojiye yatırım yapıyor ki. Yani dolayısıyla burada bir teknoloji komitesi olması gerekir. İşte bu tür şirketlerde, böyle büyük teknoloji tabanlı şirketler, teknolojiyi çok kullanan şirketlerde daha doğrusu bu tür komitelere ihtiyaç var. Gelsin Halkla İlişkiler Komitesi. Şimdi bu komite bir şirketin karşı karşıya olduğu kriz durumlarıyla ilgilenir. Kurumsal iletişim de diyebilirsiniz. Şimdi örnek olarak şimdi ürünü geri çağırdı Volkswagen değil mi? Şimdi bu hatalı üretime bağlı olarak. Şimdi bu zaman ne olacak? Bu bir süreç, bu iletişim sürecini birisi yönetecek. O da, bu da çok önemli bir konu olduğu için, çünkü milyarlarca dolar ceza aldı biliyorsunuz Volkswagen bu konuda. Şimdi bunu yönetmeseydi belki daha da çok alacaktı belki de. Belki de yönetmediği için aldı, onu bilmiyorum da. Yani netice itibariyle böyle büyük konularda, bunun gibi büyük konularda bir halkla ilişkiler komitesi olmalı ki biz basına ne açıklamalar yapacağız, müşterilere nasıl açıklamalar yapacağız, nasıl bu süreci yöneteceğiz, bunu yönetim kurulu seviyesinde ele alıyor olmamız lazım. Şimdi hukuk komitesi adı üstünde cezalar, davalar ve bunun gibi yasak konularla ilgilenir. Şimdi hukuk, hukuk birimi yok mu şirketin? Var. Ama hukuk komitesi niye önemli? Hani davalar rakiplerden, müşterilerden, tedarikçi veya yüklenicilerden kaynaklı olabilir ve bunlarla zamanında ve uygun bir şekilde ilgilenmemek itibar riskine sebep vere, sebebiyet verebilir. Şimdi hukuk departmanı öne gelen her şeyle ilgileniyor ama hangisi daha öncelikli? Hangisi şirkete daha büyük zarar verebilir? Bunu işte değerlendirecek, bunu tartacak. Yani hukuk, hukuk biriminin göremeyeceği konulara da bakacak hukuk komitesi gerekli. Şimdi tedarik zinciri komitesi satın alma değil mi? Şimdi bu komite ürün tahrifatı, sahte ürün, hani içine zararlı yazılımlar gömülmüş programlar veya donanımı tedariki gibi işte bu tür konularla ilgilenir. Bahsi geçen türde hani malzeme ve ekipmanlar varsa kullanıldığında ya da banttan çıkan ürünlerin geri çağrılmasını veya piyasaya çıkmadan önce imha edilmesini gerektiren durumlar olabilir üretim firmalarında. Şimdi sen aldın, bir yazılımı aldın, ürettiğin ürünün içine gömdün ve sattın. Şimdi zararlı yazılım var içinde. E ne olacak? Bu zararlı yazılım birçok insana zarar verecek. Özellikle Amerika'da böyle bir şey olursa adamın canını otu tıkarlar yani sağlam bir tazminat ödemek zorunda kalırsın. E böyle bir durumda yani ne yapacaksın? İlgileneceksin bu konuyla. Yani tedarik zincirini yöneteceksin. Hemen geri çağıracaksın. Az önce gördüğümüz hani Volkswagen örneğini verdik belki ama hani halkla ilişkilerde bu başka. Bu ürünleri toplayan, bu daha operasyonel saha işleriyle alakalı olan kısmı. Şimdi Fikri Mülkiyet Komitesi. Nedir bu? Bir şirketin sahip olduğu telif hakkı, marka, patent ve ticaret sırlarının korunması ile ilgilenir. Çok fazla patentiniz varsa dolayısıyla bunu yönetecek yönetim kurulu seviyesi ve bundan da para kazanıyorsanız tabii doğal olarak bir fikri mülkiyet komitesi gerekli olur. Ve politika komitesi. Bu da ırk ve cinsiyet eşitliğini öne çıkaran, Hani çalışan çeşitliliği, taciz, üst yönetim yedekleme planları, yönetici geliştirme programları, çalışan işe alım kriterleri gibi gibi kurallara bağlı olması gereken çok çeşitli ve sayıda konuyla ilgilenir. Bu az önce gördüğümüz konuların hepsini içeriyor gibi değil mi? Dikkat ederseniz. Evet. İşte bu bir paket olarak sadece politika komitesi olarak düşünün. Yani hepsi, bütün konular var doğru ama artık o kadar bir hale gelmiş olabilir ki şirket diyebilir bu politikaların güncellenmesi lazım sürekli olarak. Dolayısıyla benim bir politika komitesine ihtiyacım var da diyebilir. Evet, mevzuat ve uyum komitesi. Şimdi uyum konusunda denetim komitesi de var zaten. Onun dışında zaten az önce gördük kurumsal hani kurumsal komite de ilgilenebilir. Öyle değil mi? İlgilenebilir. Ama bu mevzuat ve uyum komitesi ayrıca da olabilir. Bu da şirketin yürürlükteki kanun, yönetmelik, tebliğ ve bunun gibi yasal mevzuat ile uyum konusunda görev yapar. Buna ek olarak komite olası mevzuat değişikliklerinin şirkete etkisini de değerlendirir. Şimdi yönlendirme komitesi ne? Bu komitenin görevi teknoloji, gayrimenkul, tüm büyük yatırımlar konusunda şirketi yönlendirmektir. Özel komisyona gelince adı üstünde özel ve hassas bir konu üzerinde genellikle bir seferlik kurulan bir komite bu. Dolayısıyla ilgilendiği konu dolandırıcılık incelemesinden yeniden yapılanmaya kadar çok fazla çeşitlilik gösterebilir. Konu da bittiği zaman zaten komite, komisyonda, komitede adına ne derseniz deyin dağılır. Geçici komite. Bu komisyon gene adı üstünde geçici olarak ve acil ve belirli bir konuyla ilgilenmek üzere kurulur. Kurulma amacı ortadan kalktığında yine komite lağvedilir. Aktif pasif komitesi, bunu daha çok nerede görüyorsunuz? Finansal kuruluşlarda. Şimdi bu kuruluşların nakit akımı risk profilinin aktif olarak izlenmesi, nakit akımına ilişkin stratejilerin belirlenmesi, politika ve prosedürlerin hazırlanması konularında görev yapar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa bir like atmayı unutmayın lütfen ve beni LinkedIn'de ve YouTube'da takip alın ki yeni videolar yayınlanır yayınlanmaz ilk siz izleyin. Görüşmek üzere, çok sağ olun.